Gidersen yıkılır bu kent Gidersen yıkılır bu kent Kuşlar da gider Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında Yanlış adreslerdeydik Kimliksizlik belki Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken Gidersen kim suları fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğum yerde bir şeyler kırılıyor. Bekle diyorum caddelere. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğüm her yer adımla anılıyorum. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapuz haneler kalır, paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olmayız ömrümüze her, her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma Üşürsün Bir ceylan sessizliği olur burada bütün aşklar Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında Durmadan çoğalıyor ve meçhul cinayetler Ve ölü kuşlar satılır bütün çiçekçilerde Menekşeler nergizler yerine kuş ölüleri Bir su sesi bir fesleğin kokusu şimdi uzak. Yangınları anımsatıyor genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman. Sis ve intihar çökür bütün bir hanelere. Bu kentin künyesi bellidir artık. Ve susuşun, isyan milyon kere. Hiç bilmez miyim sokul yanıma sen? Ellerin sımsıcak kalsın Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşları da ölür. Bir rulu tufan olurum sustuğun her yerde. Şiir Ahmet Delili. Gidersen yıkılır bu kent, yorumlayan Kenan Doğan.